Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi bakım molasında oyuna girdik. Bayağı aa Doruk tam da tam da şeye göre yaptı. Neye desem güncellemeye göre yaptı.
Güncelleme.
Bence Emz de buraya uyar. Ee, bakım molasında oyuna girdik. Neler var neler yok yapacağız. Bence arka müp olmuş. Ben aa
Sen de şu güçlü he tamam, sen de güçlü yoktu.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arka çok güzel olmuş. Ben arkayı beğendim.
Ben bunu arka
Bir de artık hiper şarjlı şeyler olmuş. Bak her yer hiper şarj. Bir dükkanda
gibi.
dükkanda ay bayağı donuyor şey bakım molasında girdiğimiz için.
Yok, bakım olsundan sonra girdik.
Evet. Koleksiyon paketi.
Arkadaşlar biz girdiğimizde bakım...
Bak bunların bak ne?
Aa dur bak. Saçı sallanıyor.
Aa evet. Şimdi böyle her her şeyin böyle hiper şarjlı hali çıkmış.
Evet.
Görüyorsunuz.
Yeni hiper şarjlar onlar. Bunların hiper şarjları yoktu.
Ve sprey. Evet, yeni gelmiş hiper şarj olarak. Böyle, arkadaşlar Onur'a destek veriyorum ben.
Bir YouTuber vardı.
İnşallah Onur görür ya bu videoyu. Onur Bilge. Alın basamıyorum.
İsterseniz siz de gidip kanalına kanalına bakabilirsiniz.
Evet, Onur Bilge yazarak. Başka o kadar beğendiğim özellik gelmiş ki. Bence bu güncellemede en güzel şey bu.
Arkadaşlar
Basketbol savaşı.
bence de bir bakalım haritaya.
Hani böyle futbol, ay, futbol demişim. Ee, şey vardı ya savaş topu. Bu sefer basket savaşı gelmiş. Çok iyi var ya.
Bir tur oynayalım mı?
Oyunda olmaz mı?
Bilmem.
Biraz bekleyelim ya. Hazıra verme. Biraz daha bakalım be.
Tamam.
Başka neler gelmişti? Bence şöyle bunlar gelmiş miydi? Aa bu var mıydı? Şöyle bu yüz.
Yoktu.
Aa bu gelmiş. Savaşlarda saygılı davranarak ününü koy, koruyabilirsin. Çok fazla ceza alırsan aşamalı maçlardan uzaklaştırılırsın. Saygın, ünün iyi durma. Arkadaşlar artık saygılı durmalıymışız.
Yani emojilerde kötü emoji vermeyin. Çünkü artık oyuna arkadaşlar banlama geldi. Raport geldi.
Oo.
Bir de oyunu be artık her maçta arkadaşlar size oyunu beğendin mi beğenmedin mi diye soruyor.
Buraya bir şey gelmiş mi?
Onu boşta geçebiliyorsun.
Hmm. Beğenmedim dersen İşte bu gelmiş. Başka? Buradan bir şey gelmemiş. Bu var mıydı? Yok ya, yok.
Vardı.
Va ay vardı diyecektim. Yanlışlıkla yok dedim. Karakter. Arkadaşlar karakter. Arkadaşlar sesi kapatmışım yanlışlıkla. Başka bir şey gelmemiş buradan. Başka da arkadaşlar yeni olarak Melodi gerçekti. Böyle Hello Kitty'lerden Melodi'nin aynısı çıkarsa çok güzel olur.
Arkadaşlar ben Melodi karakterini biliyorum abla. Duru maalesef çıkmayacak.
Ya. Ne nasıldı ben görmedim.
Böyle güzel sesli tatlı biri. Bu arada Melodi'nin bir özelliğinden bahsedeyim mi arkadaşlar? Onun yanında böyle müzik işareti var. O müzik işaretleri de değerler canı azalıyor.
Hmm. Ben bakarım.
Benim, benim tablet kapandı. Pert oldu tablet.
Başka ne var arkadaşlar? Ne var?
Bir dakika. Burada al yazmıyordu. Sonradan geldi bu. sekiz gün kaldı. Ama alınca bu.
sekiz gün sonra ala, alabilir miyim ben bunları?
Hayır abla, bu sekiz gün sonra sekiz gün on dokuz saat sonra Brawl Pass bitiyor.
He. Aa cidden mi? Ama ben bitiremedim.
Ben eski Brawl Pass'te bitirmiştim.
Başka ne var? Görevler geldi mi? Onunla ilgili yok. He bak Süper Şarjı yirmi kez etkinleştir var. O görevi yapabiliriz. Jessie'de.
Broken beyond repair. Build and brawl.
Ama benim Jessie'm on bir seviye değil. Neyse bir oynayalım ya.
Arkadaşlar.
Basketi çok merak ettim.
Arkadaşlar artık aşamalı mod diye bir mod geldi.
Hı.
Bu güç ligi sadece güç ligi olanlarda geliyor. Maalesef Duru'nun güç ligi yok. Çünkü güç ligi dört bin beş yüz kupada geliyor.
Arkadaşlar böyle şöyle gidiyor. Bronz var ilk. Ben bronzda biraz var.
Ben dört bin kupa yapacağım bugün, sonra alacağım.
dört bin beş yüz.
dört bin beş yüz işte.
İlk bronzu, bronzda aşamalı mod star hediyeleri ve destansı.
Hadi hazıra ver.
Bronzdan sonra gümüş.
Nereden yaptın onları? Ben de arkadaşlara göstereceğim de.
Şey bu bro şey bro şey güç ligi olanlarda geliyor maalesef. Burada güç ligi olmadığı için göstermiyoruz ama ben söylerim arkadaşlar.
Ya.
Bronz Bronzdan sonra gümüş geliyor.
Videoya çekeriz.
Gümüşte de gizemli var sonda. Diğerleri hep aşamalı star hediyesi. Yeni gelen aşamalı star hediyesi. Aşamalı star hediyesine güç ligi kostümleri ve rozetler geliyor. Rozetleri bitirirseniz mücevher veriyor.
Hmm. Ya.
Sonra altına geçiyoruz. Altında da eskisi gibi gizemli veriyor. Sonra elmasta da elmasta da efsanevi star hediyesi veriyor. Gizemlide de efsanevi.
Tamam tamam.
Efsanevi de efsanevi. Ustalarda bir şey vermiyor çünkü ustalar son.
Hadi dur, bas hazıra çabuk. Videoyu kapatacağız zaten. yedi dakika var.
Biraz basket testi yaparız değil mi?
Zaten bence, e, bence artık herkes baskete koşmuştur. Vay canına, güzel.
Time to get constructive.
Duru nasıl atılıyor?
Böyle zaten böyle bir şey çıkıyor.
Aa, ben de denedim biraz. Top bana lazım geliyor.
Aa hayır.
Hem
Atamadım ya.
bu arada biraz basketi olanlar bence Brawl Stars'ta denesin. Basket iyi atılıyor.
Ya ben kendi karakterimi Doruk zannediyormuşum. Arkadaşlar birazdan kapatırız. Vay canına.
Kapatıyoruz biraz kapatınca.
Oh no.
Arkadaşlar bunu sevdim bu arada.
Ben de ama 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 bence arkadaşlar şu atma şeyi biraz daha çok olmalı.
İnşallah bunun yeni haritaları da vardır.
Ben bu yönünden sevmiyorum. Yani ben bir puan kırıyorum, dokuz puan. Çünkü böyle iyice yaklaşmak gerekiyor. O yönünü ben sevmedim.
Ben ben de dokuz veriyorum arkadaşlar çünkü biraz daha yani biraz daha şey düzgün atmalıydı.
Bir de biraz daha biraz daha düzgün olabilirdi.
Direkten döndü var ya.
Biraz daha düz ya.
Hiper şarj.
Bunun bu arada amacı gerçek. Bu bu arada gerçek gibi yapıyor bunu.
Ama yani bu kadar gerçek basketbol böyle değil ya.
İki alıyorsun bu baskette gerçek basketbolda.
Şey. Aa, atıyordum ya, tam da öldüm arkadaşlar. Siz de görmüştürsünüz. Ama biraz da sinirim bozuldu demedim. Zaten ben şeyi sevmiyorum, savaş topunu. Bir de bence bu birazcık savaş topunu andırıyor.
Zaten arkadaşlar çok kişi çok kişi gelmişti basketbol haritası istiyorum diye.
Ama benzetmişler o yüzden ya. Ya öf, dalıyorlar bana resmen.
Kaybedersek
Arkadaşlar ben bu haritayı o kadar da sevmedim nedense.
kaybedersek kavga etmeyelim bu arada. Ah, kaybettik.
Kaybettik.
Neyse.
Ay sinirim bozuldu. Eğlenceli miydi? Bence değildi.
Ankete atladım ben yanlışlıkla ya.
Ama ya puan, acaba puan verdim ya o zaman
Aa arkadaşlar yeni açılış da böyle.
nasıl? He işte böyle. Colt şeye sav şeye sav işte koşuyor.
Saldırmıyor, koşuyor.
Arkadaşlar video yüklenir mi bilmiyorum. Yeni güncelleme oldu. Bay bay.